Bildiğiniz üzere uzun bir aramız vardı hazırlıklardan kaynaklı olarak.
Hı hı. Hı hı.
Yakında da Y K S ve L G S sınavları açıklanacak.
Hı hı.
Öğrencilere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Öncelikle şunu belirtmek isterim ki aylarca, belki yıllarca süren bir süreçti bu ve bu süreç içerisinde zaman zaman uykundan, zaman zaman eğlencenden, arkadaşlarınla muhabbet etmenden, gezmelerinden, tozmalarından feragat ettin. Hedef belirledin, gayret ettin, sabır ve kararlılıkla hedeflerine doğru yürüdün. Dolayısıyla bunların takdir edilmesi, görülmesi, onaylanması gerektiğini düşünüyorum. Bu süreçte çaban ve azminle sorumluluk alma, karar verebilme, plan yapabilme, zaman yönetimi, hazzı erteleyebilme gibi bir takım beceriler elde ettiysen sonuçtan ya da skordan bağımsız olarak şunu ifade etmek isterim ki zaten kazandın. Çünkü hayat içerisinde gerçek kazanımlar, gerçek başarı bir skor üretmekten ziyade bu becerilere sahip olmaktır diyebilirim. Ve şimdi hayatın yeni bir dönemine doğru adım atmaya başladın ve bu süreçte kafana nasıl bir skor elde edeceğim, nasıl bir sonuç elde edeceğim, hangi bölümü seçmeliyim, hangi liseye gitmeliyim, nasıl bir hayat beni bekliyor, doğru okul, doğru tercih nasıl olmalıdır gibi bir takım sorular geliyor olabilir. Gayet doğaldır. Lakin bu soruları telaş içerisinde değil, sakin ve sükunet içerisinde cevaplamak gerekir. Çünkü doğru okul, doğru tercihten ziyade doğru insan olabilmek, yani kendini tanıyabilmek çok daha kıymetlidir diyebilirim.
Peki hocam, öğrenciler kendilerini nasıl tanıyabilirler?
Hı hı. Hı hı. Güzel bir soru. Ee, şimdi kendini tanıma tarih boyunca hem dinlerde hem felsefelerde hem birçok öğretide tavsiye edilen bir şeydir. Dolayısıyla zorlu bir süreçtir, kolay bir süreç değildir. Bu bir keşif yolculuğudur. İç dünyamıza doğru gittiğimiz bir keşif yolculuğudur diyebiliriz. E, bu anlamda baktığımız zaman bütün keşifler zihnin default mode dediğimiz varsayılan modla gerçekleştiğini görüyoruz. Mesela Newton yerçekimi kanunu nerede buldu?
Ağacın altına dinlenirken.
Evet, ya da Arşimet suyun kaldırma kuvvetini nerede buldu?
Hamamda.
Evet, yine dinlenirken. Yani default mode dediğimiz şey bir konuya ya da bir bilgiye yoğun bir şekilde odaklandığımızda, orada yoğun bir bilgi birikimi söz konusu olduktan sonra biraz sakinleşip adeta zihni rölantiye aldıktan sonra dinlendiğimiz ve odaklandığımız anda o bilgilerin birbiriyle bağlantı kurup adeta bir keşfin ortaya çıktığı, o ampulün yanması dediğimiz yanmanın olduğu söz konusu diyebiliriz. Dolayısıyla kendini tanıma ve kendini keşfetme sürecinde de e, bu default modu kullanmalarını önerebilirim.
Hocam peki öğrenciler için bunun bir uygulaması var mı? Uygulamaları nelerdir?
Hı hı.
Söyleyebilir misiniz?
Tabii ki de. Şimdi default mode için önce niyet etmek gerekiyor.
Niyet ettim Allah rızası için.
Yani ben kendimi tanımalıyım, kendimi keşfetmeliyim şeklinde. E, ve bununla alakalı e, mindfulness dediğimiz bilinçli farkındalık ve yine bedeni tanımakla alakalı nefes egzersizlerini önerebilirim. Nefes egzersizleriyle alakalı, sınav kaygısıyla alakalı bir videomuz vardı. Oradan tekrar izleyebilirler. Kısaca değinmek gerekirse şöyle derin bir nefes alıyorsun, iki saniye ciğerlerinde tutuyorsun. Daha sonra sekiz saniye yavaşça bırakacağın şeklinde bir ritim tutturuyorsun. Bu şekilde e, diyafram nefesi dediğimiz nefesi alırken nefesin burun deliklerinden içeri girdiğini, ciğerlerine dokunduğunu, sana nasıl hayat verdiğini fark ederek bedenini tanıyabilirsin. Yine mindfulness dediğimiz bilinçli farkındalık egzersizlerini de YouTube'dan bilinçli farkındalık şeklinde yazarsan oradaki herhangi bir egzersizi takip ederek yapabilirsin. Ama burada şunu hatırlatmak isterim ki bilinçli farkındalığın en önemli unsuru şimdi ve burada olmak. Yani şu anda oturduğum yerde nasıl hissediyorum? Bir şey yiyorsam o yediğim şeyin ağzımdaki tadı nedir? Hiçbir şeyi düşünmeden sadece şimdi ve burada ne yaşadığını deneyimlemek ve bunu fark etmektir. Bu biraz kolay gibi gözükür ama çok kolay değildir. Çünkü bunu yaparken şunu fark edecekler ki ya geçmişteki bir şeyi düşündüklerini ya zamanın dolup dolmadığını, yani geleceğe gittiğini fark edecekler. O yüzden anda kalabilmek, anda ne yaşadığını fark edebilmek biraz egzersiz ve beceri gerektirmektedir. Bundan dolayı mindfulness egzersizlerini bu süreç içerisinde her gün yapmalarını önerebilirim. Yine başka bir önereceğim egzersiz ise imajinasyon çalışması, yani bir şeyi zihnimizde görselleştirmek. Neyi görselleştirsinler burada da? Ee, gelecekteki beş yıl sonra, on yıl sonraki hayallerini, yani kendilerini imajine etsinler. İşte orada hangi kıyafetleri giyiyorsun, hangi mesleğin içerisindesin, neye dokunuyorsun, ne tür insanlarla ilişki kuruyorsun. Yani kendine o beş yıl sonraki halini bir gör, oradaki o bir günlük yaşantısını hayal et. Oradaki hayal ettiğin kişiyi fark etmek, onunla mektuplaşmak, onunla konuşmak, onunla dertleşmek yine kendini, yani kendi içindeki ideal kendiliğini fark etmek açısından da bu süreçte, yani kendini tanıma sürecinde sana oldukça katkı sağlayacaktır.
Peki hocam, imajinasyon ne demek?
Hı hı. İmajine demek, e, görselleştirmek demek ya da somutlaştırmak demek. Daha önceki videodan da bahsetmiştik. Zihnimiz biraz aptaldır. Yani hayali gerçek zanneder. Dolayısıyla hayal ettiğimiz şeyin duygusunu da beraberinde getiririz. E, hissettiğimiz şey de bize ait şeydir diyebiliriz. Yani tercihlerde ben en çok bunu ifade ediyorum zaten. Bir şeyi e, tercih ederken o içimizdeki o, hani hep derler ya, istediğin mesleği, sevdiğin mesleği yap ama o düşündüğün bir meslek, yani istediğini düşündüğün bir meslek değil, istediğini hissettiğin bir meslek olması gerekiyor. O yüzden düşündüğün değil, hissettiğin tercihleri yapmanı önerebilirim.
Hocam, bu zamana kadar verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Eklemek istediğiniz farklı bir şey var mı?
Hı hı. Yani şunu söyleyebilirim. Kendine izin ver ve içindeki gerçek kendine ulaş diyebilirim.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Sizler de.